Cümleden selamun aleyküm, hayırlı işler. Hema hidrolik direksiyon yandan setimiz gelmiştir. İsteyenlere Türkiye'nin dört bir yanına gönderim yaparız. Bu orijinal gibi değil. Bu yandan olan takılır. Böyle bağ bahçesi az olan vatandaşlarımıza, çiftçilerimize uygundur. Bunu gönderim yaparız Türkiye'nin dört bir yanına. Hema hidrolik direksiyon yandan olarak geçer. Traktörün yanında durur. Pompası bakalım neymiş? Pompası Hema. Set hortumları, cıvataları, rotları, lifti, akson kafaları setimiz bu şekil. Burada da makas olur gibi onlar da var. Yani bu şekil yandan Massey 135 240 traktörler olur. Türkiye'nin dört bir yanına gönderim yaparız. Hema yandan hidrolik direksiyon. İş yerimiz Manisa Alaşehir Tekelioğlu Traktör Yedek Parça. YouTube ve Facebook sayfamızdan bizleri takip edebilirsiniz.